Saklıkent Kanyonu Türkiye'nin Muğla ilinde yer alan, doğaseverler ve macera tutkunları için vazgeçilmez bir destinasyondur. Eşsiz doğal güzellikleri ve heyecan verici aktiviteleriyle bilinen kanyon, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar. Kanyonun özellikleri, konum ve erişim. Saklıkent Kanyonu, Muğla'nın Fethiye ilçesine yaklaşık elli kilometre mesafede yer almaktadır. Kanyona ulaşım, özel araçlar veya düzenlenen turlar ile sağlanabilir. Uzunluk ve derinlik. Kanyon yaklaşık on sekiz kilometre uzunluğunda ve bazı bölümlerinde üç yüz metreye kadar ulaşan derinliği ile dikkat çeker. Bu özellikleri kanyonu Türkiye'nin en uzun ve en derin kanyonlarından biri yapar. Doğal güzellikler, kanyonun duvarları boyunca akan suyun oluşturduğu doğal havuzlar, şelaleler ve kayalık geçitler, ziyaretçilere büyüleyici manzaralar sunar. Ayrıca, kanyonun dar geçitlerinden geçerken serin suların içinde yürümek, yaz aylarında serinlemek için harika bir fırsattır. Aktiviteler ve macera. Yürüyüş ve keşif, kanyonun içinde yürüyüş yapmak, doğa ile iç içe bir macera sunar. Su geçişleri ve kayalık yollar, ziyaretçilere hem fiziksel bir meydan okuma hem de doğal güzelliklerin keyfini çıkarma fırsatı verir. Ve nehir sporları, kanyonun akıntılı suları gibi adrenalin dolu aktiviteler için idealdir. Rehberler eşliğinde yapılan bu aktiviteler, heyecan arayanlar için unutulmaz anılar yaratır. Fotoğrafçılık, kanyon doğa fotoğrafçıları için mükemmel bir mekandır. Eşsiz manzaralar ve doğal ışık oyunları fotoğraf çekmek için harika fırsatlar sunar. Ziyaret bilgileri, ziyaret saatleri. Saklıkent Kanyonu genellikle yaz aylarında daha yoğundur. Kanyon, sabah erken saatlerden akşamüstüne kadar ziyaretçilere açıktır. Yoğun sezonlarda ziyaret saatleri uzatılabilir. Giriş ücretleri, kanyona giriş ücretlidir ve bilet fiyatları, sezon ve etkinliklere göre değişiklik gösterebilir. Güncel fiyatlar ve ziyaret saatleri için resmi internet sitesinden veya yerel turizm ofislerinden bilgi alınabilir. Hazırlık ve güvenlik, kanyonu ziyaret ederken su geçirmez ayakkabılar ve uygun kıyafetler giymek önemlidir. Ayrıca kanyonun bazı bölgelerinde suyun derinliği değişebilir. Bu yüzden dikkatli olunmalı ve rehberlerin talimatlarına uyulmalıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.